Burası mı?
Evet, burası. Bir bekçinin içeri girdiğini gördüm. Ormanda kulübede gördüğüm bekçi bu. Takip ettiğimde buraya girdiğini gördüm. Alt katta Kabir'e su verirken gördüm onu. Doğru söylüyorum.
Yani bunun anlamı Kabir ormandaki o kulübedeydi.
Olabilir patron.
Görünüşe göre Riddhima Kabir'i saklıyor. Ama neden? Angre, hadi.
Halledebildin mi?
Zavallı Vansh abi ve Riddhima. Kim bilir ne kadar vakit harcıyorlar. Bu dövmeyi çözdüğüm anda bütün işler daha da kolaylaşacak.
Bitmedi mi?
Hiçbir şey anlayamıyorum ki. Hangi dilde bu? Bir dil olduğundan bile emin değilim. Kafam çok karışık Kiara. Bir şey söyle lütfen.
Ben de bilmiyorum Aryan. Hiçbir şey görmedim. Kimse bir şey demedi. Ben baygınken yapmışlar.
Anladım, baygındın. Senin rızan olmadan sırtına dövme yapmışlar. Defalarca söyledin, anladım bunu. Ama bu kadarı yeter. Başka bir şey söyle. Bu ne anlama geliyor? Nasıl anlayacağız? Hı? Lanet olsun. Ne dili bu? Çince mi, Japonca mı? Söyle bana.
Aryan, eğer bu dövmenin anlamını çözemezsek, ya bu peşimdeki çeteler beni yakalarsa beni öldürür.
Merak etme Kiara. Tanrı bizim yanımızda. Çünkü ben sana bir şey olmaması için hayatımı riske atarım. Bir şey olmayacak. Yani endişelenme. En önemli sorunumuz bu değil. Oldu da dövmeyi çözdük diyelim. Sonrası? Sonra ne yapacağız? Kral olacağım. Sen de kraliçem.
Hayır Aryan. Vansh konu kara kutu olunca çok koruyucu oluyor. <sighs> O kadar kolay olmayacak.
Tabii ki. Hem kolay olsa bunun eğlencesi ne olacaktı ki? Bildiğim kadarıyla bu kutu Vansh'ın elinde. Yani bu evde olmalı. İstediğim bu. O kara kutuyu elime geçirmek istiyorum.
Kabir'i burada görmüştüm.
Angre, bu kim?
Bu o bekçi.
Kontrol et. Yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Kabir'in nerede olduğunu biliyordur.
Kimsin? Siz kimsiniz? Efendim, siz...
Kabir nerede?
Şey, o beni bayıltıp kaçtı efendim. Elimden geleni yaptım ama elimden kaçtı. Lütfen affedin.
Demek kaçtı. Peşinden gitseydin. Şimdi söyle bize. Kabir'i niye burada tutuyordun?
Bilmiyorum efendim.
Bilmiyorsun ha? Öğrenmenin çok başka yolları da var.
Yemin ederim ben bir şey bilmiyorum efendim. Bana böyle söyledi efendim. Bekçilik yapacaksın dediler. Lütfen beni affedin efendim. Lütfen affedin.
Kabir nerede?
<laughs> Bilmiyorum efendim. Doğruyu söylüyorum efendim, bilmiyorum.
Patron, öldüreyim mi?
<laughs> Hayır efendim, hayır. Küçük çocuklarım var efendim. Lütfen beni affedin lütfen. Hiçbir şey bilmiyorum.
Canını bağışlayacağız. Patronu ona hiçbir şey söylememiş.
Canını bağışladı. Ölmeyeceksin. Yoksa...
Peki Aryan, ya o kara kutuyu bulamazsak?
Aa tatlım benim. Beni dinle. O kara kutuyu biri eline geçirse bile hiçbir şey olmaz. Vansh abim için o kutu hiçbir işe yaramaz. Çünkü dövme sende. Dövme bizdeyse anahtar da bizde. Tek gereken bir kilit. O da kara kutu.
Doğru.
Bu dövmeyi bir şekilde çözmemiz gerek.
Sence o kutunun içinde bu kadar önemli ne var?
Hadi ama Kiara, sen demedin mi? O kara kutuda yeraltı dünyasının bazı sırları var. Zaten önemli olmasa Vansh abim bu kadar koruyucu davranmazdı.
Ama Aryan, aslında mutlu oldum. Mutluydum çünkü her şeyi biliyorsun artık. Vanş'a da söylemeye çalıştım ama hiç vakit yoktu. Riddhima'ya kafayı takmış.
Ah, şükürler olsun. İyi ki onu anlatmamışsın. Doğru insana geldin. Sonuçta seni bu eve getiren kişi bendim. Vansh ve Riddhima'yı düşünme şimdi. Bu bilmeceyi çözmeyi başardığımız o gün bu evi biz yöneteceğiz Kiara.
Biliyor musun? Ben sana aşık oluyorum.
Tatlım benim. Ben de sana aşık oluyorum.
Sen nereye gidiyorsun?
Sen mi?
Aa, özür dilerim. Böyle seslendim diye üzüldün mü?
Hayır. Üzüldüğüm falan yok. Ama görünüşe göre sen pek de mutlu değilsin. Bence kendine şu soruyu sorman gerekiyor Siyah. Neden sürekli başkalarının kalbini kıran sözler söylüyorum ben?
Nereye gidiyorsun? Viyom'un yanına mı?
Benim kimin yanına gittiğim seni hiç ilgilendirmiyor Siyah.
Dur. Viyom'dan uzak dur. Ben onu çok seviyorum. O bana ait. Ondan uzak durmazsan seni...
Ne yapacaksın? Söyle, ne yapacaksın? Vanş'a mı söylerdin?
Evet. Gidip abime her şeyi anlatırım.
Fena fikir değil. Şöyle yapalım mı? Şimdi hemen gidip Vanş'a her şeyi anlatalım, olur mu Siyah? Kiminle görüştüğünü ve beni kiminle görüşmekten alıkoyduğunu, ne dersin? Aslında o çok sevgili abinin senin kime aşık olduğunu öğrendiğindeki suratını o kadar merak ediyorum ki Siyah. Sence neler yapar? Viyom demek. Ne oldu? Üzüldün mü? Yengen sana karşı çok kaba davrandı diye kalbin mi kırıldı yoksa? Değişen tek kişi sen değilsin. Tepeden tırnağa ben de çok değiştim. Bir dahaki sefere bana bir şey demeden önce bir daha düşün. Çünkü benim yapabileceklerimin hiç farkında bile değilsin Siyah.
Vansh abi?
Siyah, ne oldu? Bir sorun mu var? O zaman neden geldin?
Hayır abi.
Diyeceğin bir şey mi var?
A, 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 evet abi.
Söyle.
Abi ben yengemin dışarı çıktığını gördüm.
E.
Gitmeden önce de telefonda biriyle konuştuğunu gördüm abi.
Siyah dışarı çıkmasında ve telefonla konuşmasında ne sorun var ki?
Ama biraz endişeli görünüyordu. Birine diyordu ki...
Ne diyordu?
Birine dedi ki ben Vanş'la ilgileneceğim. Yani abi dediği şey icabına bakarım gibiydi.
Ne?
Kiminle konuştuğunu bilmiyorum. Niye böyle dediğini ve ne anlama geldiğini de bilmiyorum. Sana söylemek için de buraya geldim. Tek sebebi bu abi.
Başka bir şey dedi mi?
Hayır abi. Yengemin kiminle konuştuğunu çok merak ediyorum. Bence şöyle yapayım. Telefonunu alıp kiminle konuşmuş öğreneyim. Ama abi ben bunu yaparsam bana çok kızarsın değil mi? Bence gözünü yengemden ayırma abi. Senin için çok endişeleniyorum.
Tamam Siyah. Bununla ilgileneceğim.
Peki abi.
Senin önerin ne? Bence şuraya gidelim, olur mu? Pizzaları bayağı meşhur.
Aa,
Hadi lütfen böyle yapma. Hiç böyle yemeğe çıkmamıştık. Hadi gidelim. Ayrıca eğlenmek bizim de hakkımız. Hadi gidelim lütfen.
tamam tamam ama biraz düşünmeme izin ver.
Lütfen, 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 lütfen. Angre.
Angre konuşmamız gerekiyor.
Tabii ki patron.
Ne var? Yine ne oldu? Vansh abi, burası kocamla benim özel alanım. Çat kapı girip kocamı alamazsın.
İşani...
Sen dur. Kölelik yapmayı bırak artık. Vansh abim seslendiği an beni bile görmüyor gözün.
İşani ne diyorsun? Söyle bana patron, bir şey mi oldu? Söyle.
Angre şey aslında...
Hadi.
Angre, Vansh abi bir durun. Sen bir yere gitmek yok. Sen de onu hiçbir yere götüremezsin. Hem Angre, sana yemeğe çıkalım dediğim zaman biraz düşünmem gerekiyor dememiş miydin ha? Ama Vansh abim sana seslendiği anda hiç düşünmeden gidiyorsun.
İşani anlamaya çalış. Önemli olabilir.
Adım atmaya kalkma.
İşani sana ne oldu?
Bak beni dinle, bu evden dışarı çıkmayacaksın. Eğer dışarı adım atarsan kendimi öldürürüm.
İşani! Öyle bir şey yapayım deme sakın. Çocuk gibi davranmayı bırak İşani. Angre gelmeyecek. Ben kendim halledeceğim. Mutlu musun?
Güzel.
Hayır patron, ben de geliyorum.
Angre, hayır.
Ama patron...
Angre, neden şöyle yapmıyorsun ha? Abimin peşini bıraksan mı? Köle olmaya bu kadar mı meraklısın? Söylesene, ne yapmamı bekliyorsun? Her şeyden önce benim kocam olduğunu ne zaman anlayacaksın? Önce benim kocam, sonra bu ailenin damadısın sen. Ayrıca Vansh abimin kölesi gibi davranmanı da istemiyorum.
Yeter. Yeter İşani. Kulaklarını aç ve beni dinle. Vansh benim patronum değil sadece. Aynı zamanda abim de sayılır. Ve ona karşı senin duymadığın saygıyı duyuyorum. Bu yüzden de Vansh ve onunla ilgili tüm işler benim için her şeyden önce geliyor. Önce bu evin damadı, sonra senin kocanım ben. Tamam mı? Anladın mı bunu? Dinle. Bunun önemini anlaman senin için her şeyden daha iyi olur İşani.
Ben bunu kabullenmeyeceğim.
Ama mecbursun.
Aa, affedersin enişte. Her şey yolunda mı?
Aryan, Vansh abim bu evdeyken kocamla aramda her şey nasıl yolunda olsun?
Belki olabilir. Gel moralini düzelteyim senin. Güzel haberlerim var.
Neymiş?
Söyleyeceğim.
Affedersiniz, randevum vardı.
Tabii ki efendim, girebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Affedersiniz. Bayan Riddhima Vansh Raisinghani'nin randevusu olmalıydı.
Efendim şuradan.
Teşekkür ederim. Rezil herif, şimdi sana göstereceğim ama...
Ne oldu bayım? Bir sorun mu var?
Şey, ben üzgünüm.
Üzgün müsün? Her şey böyle çözülüyor mu yani?
Vansh, neler oluyor burada?
Konuşmanın da bir adabı var sonuçta. Boğazlayarak olmaz.
Üzgünüm dedim.
Vansh, onun kusuruna bakmayın.
Şu adama bak.
Neler oluyor? Takip mi ettin beni? Casusluğun bittiyse doktorla da tanışmaya ne dersin? Doktor bu çocuğun sinirli ve casus babasını tanımaktan çok mutluluk duyar, değil mi? Her şeyi biliyorsun ama hamile bir kadının hastaneye sürekli kontrol için gitmesi gerektiğini bilmiyorsun. Eğer bittiyse şimdi gidebilir miyim?
Telefonum... Ah, sanırım odada kaldı.
<laughs> Ha, lütfen ama Aryan. O kara kutuyu taşıyan Kiara mıydı yani?
İşani, bu tarz şeyler konuşurken sesini yükseltme. Sen de biliyorsun ki bu evde her şey duyulur. Ciddiyim. Bunu bana Kiara bizzat anlattı. Vansh abime vermek için Tayland'dan almış. Sırtındaki dövme de kutuya bağlı.
Bence dövmeyle kutunun ilişkisi çok mantıklı değil.
Aa evet biliyorum. Tuhaf. İnanması da çok zor. Kiara'nın dövmesini bizzat gözlerimle gördüm. Ve hangi dilli olduğunu hala çözemedim.
Bu durumda dövmeyle bu kutu ilişkili mi?
Evet.
Dövmeyle kutu ilişkili mi yani?
Aryan, ne düşünüyorsun? Sence kutunun içinde ne var?
Bilmiyorum ki. Ama eminim o kutunun içinde Kiara'nın şekerleri falan yoktur. Bizi bu oyunun tepesine taşıyacak bir şey olmalı.
Heyecanla bekliyorum ama Aryan, anahtar elinde, peki kilit nerede? Yani kara kutu nerede?
İşin zor kısmı da bu işte. Kara kutu bende değil ama bulacağım. Görüyorsun. Bu kara kutuyla Kiara'nın dövmesi anahtar ve kilit gibi.
Peki Kiara ne olacak? Görüyorum ki ondan hoşlanmaya başlamışsın, aşık oluyorsun.
Ben sırf bir kız için hayatımı mahvedemem. Ben Vansh abim değilim. Neyse, bu kara kutuyu bulursak sen kocana, ben de servetime kavuşabilirim.
Evden arıyorlar. Alo?
Patron.
Beni niye buradan aradın ki?
Telefonumu unuttum patron. Bu yüzden aradım buradan. Telefonumu almak için gittiğimde orada İşani ve Aryan'ı Kiara hakkında konuşurken duydum.
Ne?
Evet patron. Patron, o kara kutuyu Karma Otel'de sana teslim eden kişi Kiara'ydı. Belki o karanlıkta görememişsindir.
Yani kurye Kiara mı?
Patron. Kiara kuryenin kendisi. Kutuyu o verdi.
Onun yüzünü görmemiştim. O sırada ortamda çok ışık yoktu. Yani yüzünü seçemedim ama sırtındaki kodu gördüğümde onun olduğunu anlamıştım. Onun yüzümü gördüğünü de sanmıyorum.
Patron, onun sırtında dövme varmış ve de bir şekilde o kara kutuyla bir bağlantısı varmış. Bunu nasıl öğreneceğiz?
Enteresan. Çok enteresan. Yani Kiara'nın dövmesi kara kutuyla direkt ilişkili ha? Vay be. Böyle değerli bir şey herkesin önünde kalırsa yakında fark edilebilir anca. Dinle. Bu kız göz önünde olmamalı.
Tamam patron. Merak etme. Emrin ne patron? Onu güvenli bir yere mi götüreyim?
Hayır, bunu yapma. Gözün onun üzerinde olsun. Benden emir bekle, olur mu?
Bu arada neredesin patron?
Başka bir sırrın daha ortaya çıkmak üzere olduğu bir yerdeyim şu an. Neyse, seni sonra ararım. Görüşürüz.
Kiara'nın dövmesi mi?
Herhangi bir sıkıntı yok Riddhima. Bebeğin gelişimi de normal görünüyor.
Teşekkür ederim.
Sizin de mutlu olmanız gerek Bay Singanya.
O gülümsemeyi unuttu da doktor hanım. Ben arabanın orada bekliyorum.
Size bir şey soracağım.
Tabii.
Bu son dakika randevusu muydu?
Yok hayır, düzenli randevusu bu. Dört gün önce ayarlanmıştı. Bir sorun yok değil mi?
Yok, sorun yok.
Tamam.
Riddhima öyle bir duruma yol açtı ki doğrular bile yalanmış gibi görünüyor. Ben Riddhima'dan şüphe ediyorum ama o gerçek bir randevu için gelmiş meğer.
İstediğin soruları bana da sorabilirsin. Biliyor musun, eskiden iki kişiyi kaderin birleştirdiğini sanardım. Aşk masalı gibi. Ama bunun yalan olduğunu bugün ispatlamış oldun bana. Evlilikler gerçekten kaderinde yazılı olsa bile insanların ne yapıp edip bunu yok etmeye çalıştığını öğretmiş oldun bana. Hadi hemen arayalım şunu. Bunlarla kıyaslamam lazım. Bunlar aynı. Buldum. Bakalım neymiş? Ne? Çince numaralar mı? Ah tamam. Bakalım neymiş bu? bir, sıfır, beş, dokuz, sekiz. bir, sıfır, beş, dokuz, sekiz. Bu bir şifre gibi. Kiara o kutuyu teslim ettikten sonra dövmesinde bu numaraların yazdığından hiç haberi bile yoktu. Kutunun şifresi mi bu? Gayet mümkün. Çince kasa şifreleri. Çince kasa şifreleri yedi haneden oluşuyor.
Bak.
Kiara.
Hatırladım. Aryan odaya girdiğinde dövmenin tümünü çekememiştim. Hayır. Dövmenin tam hali lazım bana. Tamam, hallederim. Ne yapıyorsun Vansh? İp. Bu ipi niye astın Vansh? Söylesene. Birini mi asacaksın?
Şimdi değil. Sen önce bana şunu söyle.
Neredeydim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.